Arkadaşlar arkadaşlar bakın şurada kedi gördüm.
Aa evet, gel gel gel, şuradakilere mama verelim gel. Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Anne!
Ne oldu?
Babasına bak.
Ne oldu? <gasps> Arkadaşlar Mina bu yaralanmış. Mina bu yaralanmış.
Anne yapma.
Bir dakika, biz bunun için ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz biz senin için? Ay.
Veterineri arayalım. Bir şey yapalım.
Tamam, biz hemen şimdi veterineri arıyoruz. Hemen hemen hemen. Ay inanmıyorum arkadaşlar. Kedi yaralanmış. Tamam Mina, üzülme sen, şimdi arıyoruz, tamam mı? Şimdi arayacağım ben. Hemen arıyorum, gelip götürsünler. Ay canım ya. Bakar mısınız? Senin canın mı yanıyor? Tamam, hemen şimdi ambulansı çağıracağız. Seni götürsünler, tamam mı? İyileştirsinler seni, tamam mı kızım? Bekle hemen. Ay kuzum, sen acıktın mı? Gel sana biraz mama vereyim ben, gel. Al bakalım, al bakalım, al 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 al. Al sen yemeğini ye, ambulans gelene kadar, tamam mı? Tamam mı? Bekle, geliyor şimdi. Hadi.
Ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak Minacığım, gördün mü, hayvanımızı götürdüler. Tamam, üzülme artık, üzülme. Götürdüler hayvanımızı, iyileştirecekler. Ama anneciğim mecbur. Onu iyileştirecekler, tamam mı? Sonra tekrardan böyle doğal hayata devam edecek. Evet arkadaşlar, siz de böyle sokakta yaralı hayvan gördüğünüz zaman lütfen belediyelere haber verin, değil mi Minacığım?
yüz elli üçü arayın, onlar gelir yardım eder.
Evet, yüz elli üçü arıyorsunuz arkadaşlar. Sokakta yaralı bir hayvan gördüğünüz zaman bakın böyle gelip götürüyorlar.
İyileştirip bir de doğaya bırakacaklar.
Bırakacaklar. Evet. Hadi bakalım.